Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Yengeç Burcu'na. Bakalım Yengeç Burçları 2021 Ağustos ayında neler yaşayacak? Evet, kartlarımı karıştırırken her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz çok ama çok sevinirim. Emeklerime karşılık ayrıca gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Evet, özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. O kanalı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet, bakalım sevgili yengeçler Ağustos ayında neler yaşayacak? Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Herkes gibi mücadele veriyoruz. Evet. Bakalım. Sevgili yengeçler, kafanız çok karışık. Bir şeye karar veremiyorsunuz. Biz yengeçlerin bu zaten yapısı. Kolay kolay karar veremeyiz. Kafamızın içinde alıp veririz. Odaklanırsanız diyor niyetinize, kendiliğinden gerçekleşecek. Hadi bakalım öyle olsun. Biraz zor ama. Evet, büyücü kartı çıktı. Kendinize güveniyorsunuz. Her şeyi yapabilirim. Benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Gerçekten yengeçler böyle. Becerikli insanlar, erili de dişili de, evcimen, becerikli. Bu konu artık sizi ilgilendiriyor. Tabii siz biliyorsunuz sorununuzu. İlişki içinde belki iş, belki kariyer, belki sağlık, belki eğitim artık, ama güveniyorsunuz kendinize. Bakın telefonunuz geliyor. Sevineceğiniz bir haber alıyorsunuz. Değneklerin altılısı.
Gerçekten çok sevineceğiniz bir haber. Adeta zafer kazanıyorsunuz. Mutlu olacağınız bir haber ve elle tutulur bir fırsat. Tılsımların prensi, elle tutulur, gözle görülür bir fırsat çıkacak karşınıza. Bu ilişki, iş, sağlık, kariyer, eğitim, artık sınava giren öğrencilerimiz var tabii ki. Onlar iyi bir bölüm kazanabilirler. Bunu da telefon haber alabilirler. Ya da e-maille, mesajla haber gelecek. Diyelim ilişkisi, haberler gelecek. Bakın güzel sürpriz kapılar var, açılıyor. Tılsımların ası, mucizevi kapılar açılıyor sevgili yengeçler. Çok güzel. Bu fırsat, iş fırsatı olabilir. İlişki için bir selamet kapısı açılabilir. Eğitimde, işte, kariyerde bir selamet kapınız açılıyor. Hiç ummadığınız bir anda sıkıntılarınız bitecek diyorum. Bolluk geliyor. Evet, bolluk geliyor. Kazanıyorsunuz sevgili yengeçler. Tabii ki burada öğrencilerimiz de var. Kazanacak olan, evlenmeye niyetli olanlar, ilişkisi, yani bekar yengeçler evlenebilir. İş sahibi olanlar, olmak isteyenler iş sahibi olabilir. Yani seçenekler çok. Evet, kılıçların üçlüsü. <clears throat> Pardon. Üzüntü yaşıyorsunuz, yaşamışsınız daha doğrusu. Kalpten üzülmüşsünüz daha önce, belki yaşadınız bu üzüntüyü. Kılıçların üçlüsü, ya sevdiğinizden beklemediğiniz bir şey üzdü sizi, ya çevrenizdeki insanlardan üzüldünüz. Hem de bayağı kalpten üzülmüşsünüz ve büyük bir üzüntü gerçekten, her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz. Kılıçların onlusu, her yer kapkaranlık, sanki hiç ışık yokmuş gibi. Sağlık sorunu da olabilir bu. Biten bir ilişki de olabilir ya da bir kayıp yaşamışsınız. Böyle bir dönem bitiyor çok şükür ki. Kılıçların onlusu böyle bir dönemi bitirdiğinizi söylüyor.
Burada tılsımların yedilisi, ağır giden işler ya da elinizdeki paranın yetmeyişi, birikiminizin az gelişi. Bu bir yatırım yapmak istiyorsanız, bir mülk almak istiyorsanız paranız yetmiyor ya da ilişkide ilişkiniz ağır gidiyor ama sürpriz bir gelişme var diyor. Herkes tabii ki kendi konusunu biliyor. Evet, karşınıza güzel bir fırsat çıkıyor. İş fırsatı, ilişki fırsatı, eğitim fırsatı, sağlıkla ilgili bir fırsat. Bakın güzel bir fırsat. Kariyerde bir fırsat. Evet. Kafanız çok karışık dedim. Kupaların yedilisiydi. Burada da kupaların altılısı. Belki uzaklarda kalmış bir yakınınız, bir sevdiğiniz var. Çok özlediniz, onu düşünüyorsunuz, hayalini kuruyorsunuz. Burada bir özlem var. Geçmiş hayatınız da olabilir. Ama ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Nasıl bir adım atacağınızı bilmiyorsunuz. Belki de kafanız çok karışık. Kendinize güveniyorsunuz dedim. Bakın mutlu olacaksınız. Kupaların dokuzlusu. Bir mutluluk yaşayacaksınız. Bir sevinç, bolluk var burada. İş bekleyenler güzel bir iş, kariyer bekleyenler güzel bir kariyer, eğitimde güzel bir bölüm, ilişkide güzel bir gelişme diyorum. Evet, tılsımların dörtlüsü. Kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Belki duygularınızı göstermiyorsunuz. Belki elinizdekini kaybetmek istemiyorsunuz. Ya çok müsrifçe para harcadınız ya da çok dikkatli olmaya gayret ediyorsunuz. Bu da onu ifade ediyor ama çok sevineceğiniz bir telefon var. O telefon sizi çok mutlu edecek. Ve evet, dünya kapıları açılıyor bakın. Tılsımların prensi, elle tutulur bir fırsat size dünya kapılarını açacak. Bu işle alakalı olma ihtimali yüksek. Kariyerde ilerleme olabilir. Aniden bir terfi alabilirsiniz. Ya da uluslararası çalışan bir şirkette çalışabilirsiniz. Ya da yaptığınız bir iş tanınacak, ünleneceksiniz. Güzel kapılar açılacak diyor size.
Ki evet, bakın ayaklarınız yerden kesiliyor. Tılsımları nasıl? Mucizevi bir kapınız açılıyor. Selamete ulaşıyorsunuz. Rahatlayacaksınız. Konunuz her neyse, niyetiniz her neyse mutlaka selamet kapısı göründü. Dualar ediyorsunuz bakın. Çok dua ediyorsunuz belki bir niyetinizle ilgili. O niyetiniz gerçekleşiyor. Çünkü emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Büyük bir kutlama. Yani bekar yengeçler varsa evlenmeyi düşünen evlilik olacak, onu gösteriyor. Belki sınava girdiniz, sınavı kazanacaksınız. İş sınavı olabilir, eğitim olabilir. Okulla ilgili büyük bir sevinç, büyük bir kutlama. Belki çok dualar ettiniz, dualarınız kabul. Burada kılıçların kralı çıkmış. Belki böyle bir insan sizi üzdü, kalbinizi kırdı. Ya da siz bu enerjidesiniz, soğuk bakıyorsunuz bir şeylere, kalbiniz çok kırılmış. Çok üzülmüşsünüz. Çünkü orada kılıçların üçlüsü var, acı çekiyorsunuz. Ama diyor ki böyle bir dönemi bitiriyorsunuz. Yüz yüze görüşme var. Ya yeni bir arkadaşınız olacak, bu normal arkadaş, ya bir gönül ilişkisi, ya bir iş görüşmesi, ama çok iyi olacak diyor bu görüşme. Olumlu karşılanılacak. İlişki ise birbirinizi etkileneceksiniz. Eğer arkadaşlıksa çok uzun süreli bir arkadaşlık diyorum. Evet, bir şeyler ağır gidiyor, paralar yetmiyor, söyleniyorsunuz, bakın sinirleniyorsunuz ama bir konuşma yapıp bulutları dağıtacaksınız. Çünkü ağır giden şey hızlanacak, sürpriz gelişmeler olacak diyorum. Evet, değnek prensi, iki iş arasında kalabilirsiniz ya da para sıkıntınız varsa bir karar vermeniz gerekiyor. O karar verdiğinizde mutlaka o işiniz gerçekleşecek. Ya iki kişi arasında kalacaksınız ya iki iş arasında kalacaksınız. Ama düzene oturacak diyorum. Ve bakalım melek tarot kartlarımız ne diyor?
Evet, kafanız çok karışık dedim. Hayalini kurduğunuz bir ya bir hayaliniz var gerçekleştirmek istediğiniz ya da uzaklarda kalmış biri var. Onunla bir araya gelmeyi düşünüyorsunuz. Belki bir evlilik, yuva kurmak istiyorsunuz. Ya da hayalini kurduğunuz bir işiniz var. İş sahibi olmak istiyorsunuz. Ama her neyse çok olumlu yönde gerçekleşecek bu hayalleriniz diyorum. Çünkü İmparatoriçe kartı sınırsız bolluk, hayallerin gerçekleşiyor diyor. Kendini ve başkalarını besle. Belki çok iyi bir iş sahibi olacaksınız. Yanınızdaki insanları besleyeceksiniz. Ya evleneceksiniz, ailenizi besleyeceksiniz, öyle diyelim. Evet, bolluk, bereket var, sevinç var. Ve başrahibe bir şeyleri öğreneceksiniz ya da merak ettiğiniz şeyler ortaya çıkacak. Bilmediğiniz bir şeyler. Sezgilerini dinle diyor, sabırlı ol. Harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatlice değerlendir. Bir şeyler ortaya çıkacak ama memnun olacağınız şeyler duyacaksınız. Evet, bir güzel telefonunuz var ama siz belki olmayacağını düşünüyorsunuz. Kararsızlığınız var burada. Bakın toprak ikilisi çıktı yine. Tılsımların ikilisi. Aynı anda bir çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor. Belki iki kişi arasında dediğim gibi kalacaksınız, ya iki iş arasında ya iki konu arasında, ama mutlaka bir karar vereceksiniz ki sevineceksiniz. Olmayacağını düşünüyorsunuz ama olacak. Evet, dünya kapıları açılıyor. <clears throat> Çok güzel kapılar açılıyor. Zaten beklenmedik bir anda gelecek bu fırsat. Ani dikkatini gerektirecek ani bir olay. Zaman önemli. Her şeyi dikkatlice düşün diyor. Beklenmedik bir anda güzel bir fırsat kapınızı çalabilir. Bu her neyse size dünya kapılarını açacak. Ya ilişki, ya iş, ya sağlık, ya kariyer, ya eğitim mutlaka.
Evet, denge kartı çıkıyor. Hayatınız dengelenecek, merak etmeyin. Karıştırdım. Sağlığında sorun olanları mutlaka sağlıkları düzelecek, selamete ulaşacaklar. Eğitim olsun, iş olsun, kariyer olsun, ilişki olsun dengeye oturacak. Çünkü selamet kapısı hiç ummadığınız anda açılıyor. Bolluk bereket gelecek, huzur gelecek diyorum. Dualarınız var. Uzun zamandır belki beklediniz, para sıkıntısı çektiniz. Dualarınız kabul ve büyük bir kutlama yaşayacaksınız. Bu para olduğu gibi ilişki de olabilir. Belki uzun zamandır sürüncemedeydi, halledemediydiniz. Sürpriz bir şekilde hallolacak bu. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe diyor. Dualarınız duyuluyor. Siz dua etmeye devam edin sevgili yengeçler. Evet, kalbiniz çok kırılmış, çok üzülmüşsünüz. Kupaların kralı var burada. Oturmuş düşünüyorsunuz. Sezgileriniz de güçlü, hisleriniz güçlü çok. Acı çekmişsiniz. Ama diyor ki kalbini ve zihnini etrafındakilere aç. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri. Belki üstündeki stresi atmak için biraz yardım işleriyle uğraş. Manen rahatlayabilirsin, kendini rahatlatabilirsin. Evet, bir görüşme, enerjin değişecek sevgili yengeçler. Daha heyecanlı, daha tutkulu, daha macera perest olacaksın. Odaklan, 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 vizyonla hareket et ve bir lider ol diyor. Yaratıcı birinden tavsiye. Biriyle görüşmek istiyorsan görüşeceksin. Bir konu hakkında birinden yardım alman gerekiyorsa alacaksın diyor. Sorunların bitecek çünkü kılıçların onlusu çıkmış. Bir görüşmeyle bu sorunlar bitiyor. Evet, savaş arabası çıktı. Bir taşınma, uzun zamandır belki taşınmak istiyorsun, taşınacaksın. Bir iş kurmak istiyorsun, bir ilişki kuracaksın, gerçekleşecek diyor. Önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. Kendi işini yapacaksın belki de, tanınacaksın çünkü dünya kapıları açılıyordu.
Başarı senin diyor savaş arabası, ilişki, kariyer, sağlık, eğitim. Her neyse başaracaksınız. Ve bir kez daha kutlama çıktı. Ateş dörtlüsü, mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız dedim size. Evet, gerçekten alıyorsunuz. Kutlamanız var bu eğitimde. Yani sınava giren öğrenciler kazanmış olabilirsiniz sınavları. İlişkisi olanlar, evlenmek isteyenler evlenebilir. İş kurmak isteyenler işini kurabilir. Kariyer yapmak isteyenler kariyer yapabilir. Güzel gelişmeler var. Emeklerinin karşılığını almak var. Evet, bakalım Tanrıca rehberliği, kehanet kartımız bize ne söyleyecek? Uzun zamandır kullanmıyordum bunları. Değişiklik olsun dedim bu sefer. Daha önce de söylemiştim. Kendi kanalımda ayrı yorumlar yapıyorum ve ayrı kartlar kullanıyorum. Bu kanala da ayrı, aynı video konmuş denmesin diye. Evet, kutsal alan diyor. İlahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur diyor. Ne demiştim? Dua edin dedi burada. Yardım işleriyle uğraşın. Güvenilir bir tavsiye. Demek ki dualarda, evet burada da dua vardı. Dua etmeniz gerekiyor. Bu dualarınız duyulacak. Yani ilahi ile iletişime geçmeniz isteniyormuş. Zaten Yengeç Burcu'nun sezgileri çok güçlü. Hissediyor, fark ediyor her şeyi. Bakalım melek kartlarımız ne söyleyecek? O nasıl bir yol gösterecek? Evet diyor. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Ne istiyorsanız, dileğiniz, isteğiniz neyse gerçekleşecekmiş. Evet. Bundan ötesi yok.
Demek ki yapacağınız dualar duyulacak ve karşılığı verilecek sevgili yengeçler. Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep de olun. İnşallah. Videomu beğendiyseniz, abone olursanız çok sevinirim. Gönderi butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar, özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem Instagram sayfamın hem kanalımın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, ilginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum. Emek sizin sayenizde buralara geldim. İnşallah bundan sonra da destekleriniz devam eder. Ve güzel beğenilerin, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Evet canlarım, bir dahaki ay videolarda buluşmak umuduyla inşallah. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.